Tufan, bu ne ya?
Nasıl?
Ya bu nasıl bir ortam ya? Allah kahretsin. Ya parti dediğin senin böyle kötü ilişkiler, kötü yiyecekler, kötü kokan insanlar, böyle yüksek sesle kötü müzik, pislik, iğrençlik, sigara dumanı, nefret ederim.
Samet bu Tunç Dağbileğin partisi. Ya adam parti gurusu. Senede bir tane parti veriyor. Ondan sonra bütün sene bütün İstanbul bu partiyi konuşuyor ya. Ya sana kaç kere dedim şu partilere benimle gel dedim gelmedi. Bak anladın mı şimdi anlattım ha?
Ya Tufan anlatıyorsun da sen çok abartıyorsun anlatırken. Ben yine aynısını yapıyorsun zannettim. Ne bileyim ya. Bir de ben parti insanı değilim biliyorsun ya. Ben sıkılırım, içime kapanırım, elimde içecek kenarda dururum.
Ama
Ama burası inanılmaz ve bu gece unutulmaz bir gece olacak. Görürsün bak. O içerideki yiyecek içecekler, dekor, ambiyans, ya insan, kadınlar Allah'ım. Tufan, bak sana şu kadar söyleyeyim. İçerideki kalite var ya, hayatımı adadığım standartların da üstünde.
Tufan, bu ne bu ne?
nasıl? Nasıl?
Konuş, konuş, konuş!
Bu ne? Muhteşem! Abi yıkılıyor içerisi. Nerede o Tunç?
Evet.
Arkadaşın nerede? Tebrik edeceğim onu.
Tunç partinin ortalarına doğru gelir. Adamın tarzı bu.
Ortalarına mı? Şu partiyi ben hazırlasam düğün sahibi gibi kapıda karşılarım be insanları. Farkındasınız değil mi? Ortamı ben yarattım ha. Ortam benim ortamım diye darlarım herkesi.
O yüzden bu parti senin partin değil. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Parti daha başlamadı.
Aa.
Parti başladığında anlarsınız zaten. Oğlum öyle şeyler oluyor ki içeride.
Nasıl yani?
Öyle şeyler göreceğiz ki kafayı üşüteceksiniz ya. Çok güzel olacak.
Tufan, senden özür dilerim.
He. Niye?
Gelene kadar dalga geçtim şu skinny deri pantolon. İşte bu pantolon bu parti hak ediyor.
Çok iyi.
Şimdi anlamışsındır nasıl bir parti boy oldum şu tarzdan ha?
Sen kesinlikle o insansın.
<laughs> Buket, bu arada sana bir şey söyleyeceğim. İçeride kesinlikle bizim yanımıza gelme, tamam mı? Sakın bizle diyaloğa falan girme. Kısmetimizi kapatma, olur mu? Defol git yanımızdan.
Aa, laflara bak ya. Ay ne geleceğim sizin yanınıza?
Hanımefendi gider misiniz? Bir şey konuşuyoruz burada.
Sakın sohbet ettiğim kadınlarla tanışmak için yalvarmayın. Sakın.
Yürü git.
Tufan,
Heh.
hayatım boyunca bu iyiliğini unutmayacağım.
Ha, yok canım, birinin Buket'e bunu söylemesi lazım. Bu iyice şımardı.
Yok bunu demiyorum ya. Bu partiyi diyorum.
Ha. Gel. Sen daha son sürprizimi görmedin.
Ne?
İnanılmaz.
Bak söyle bir şey olur bir anda içeri bayılırım. Beni biliyorsun heyecanlanırım.
Kafayı üşüteceksin. Gel.
Allah Allah hadi hadi.
Hadi başladı parti gel.
Aç hadi. Bu mu sürpriz?
Bu niye sürpriz olsun ya? Yardım et.
Ha.
Asıl biraz asıl. Geç.
Burada düğmesi var mı?
Ha, burada vardır.
Yok. Buradan zaten açılmaz.
Kolu yok.
Kapak şeyli mi?
Orada tamam, asıl bir daha ya.
Asılıyorum.
Asıl acık, asıl. Asıl gücünü ver.
Ya veriyorum da.
Tamam. Bakar mısınız? Pardon.
Hey!
Bir bakar mısınız?
Yok. Duymuyor.
Ulan Buket, 40 yılın başı lazım olduğunu onda da telefonu açmıyorsun ya.
Acaba kıza artistlik yaptığın için olabilir mi? Ha? Belki bu yüzden bakmıyordur telefonuna. Ben de partide olsam ve bana da artistlik yapılsa ben de duymam.
Allah Allah! Kusura bakma Samet ya. Bundan sonra Buket'e artistlik yapacağım zaman kapının kilidine bakarım açık mı değil mi diye. Oldu mu? Ayrıca kızı yanımızdan kovup içeriye gönderen kişi de sensin.
Bunu mu konuşalım şimdi ya? Konumuz bu mu? Bizim kapıyı açmaya odaklanmamız lazım. Belli ki dışarıdan açılmıyor. Bu da demek oluyor ki içeriden açılabiliyor. Çok matematiksel düşünüyorum hızlıca bir şekilde. Bizim içeriye girebilmemiz ve partiye katılabilmemiz için içeriden birinin dışarıya çıkması gerekiyor. Anladın mı? Yani bu kadar basit.
Kırayım mı camı?
Ne?
Kırayım.
Camı kırmak mı? Camı kırıp partiye mi girmek istiyorsun? Ya sen camı kırıp partiye nasıl devam edebilirsin ki? Ya böyle bir şey mümkün mü? Kırdık hadi devam et bakalım partiye. Ne derler sana?
Ben klostrofobi sahibi oldum şu an.
Ne? Şimdi mi?
Evet şu an. Nefes alamıyorum. Kapalı yerde şu anda kalamıyorum. Şu an başladı. Yaşım var bunun. Şu an başladı benimki.
Ya saçmalama, teknik olarak onlar kapalı yerde. Biz dışarıdayız.
Ananı sikeyim. Gel bak. Gel bak aşağı bak. 7. kattayız biz, 7. Biz mi dışarıdayız? Ha? Ben buradan kuzey ışıklarını görsem bile şu kapı açılmadıkça ben içerideyim.
Ya hala da gelen var ya.
Kim?
Baksana baksana. Şu bir sarışın bir kadın var. Tanıyoruz onu ya. Nereden tanıyoruz bunu? Sen tanırsın ya.
Ben bakamıyorum aşağı.
Gel gel bak sen tanırsın ya.
Siz yukarı bakın.
Sen bilirsin.
Çekme beni.
Ya sakin ol ya. Ne yapıyorsun ya?
Sen niye bu kadar sakinsin acaba? Bir de onu düşünelim. Biraz sen de panik yapsana. İçeride yüzyılın partisi var. Giremiyoruz şu anda. Ben giremiyorum. Seni de geçtim. Ben giremiyorum. Birazcık panik mi yapsan acaba?
Tufan panik yapıyorum ama sen çok yükseldin ya. Aynı panik olmuyor tabii benim panik. Tamam şey yapalım.
Ney?
Neydi arkadaşın adı?
Kim partinin sahibi mi?
Ha.
Tunç Dağbilek.
Tamam ara onu ara.
Arayamam.
Hadi gurur yapma lan, ara işte.
Ne gurur ya, telefon içeride.
Ya sen niye hala telefonu sağda solda bırakıyorsun? Ya senin telefon durduğu yerde değerleniyor biliyorsun. Niye bırakıyorsun?
Çünkü bu güzeller güzeli skinny deri pantolonumun cebine cüzdanlı telefonda bir şey koyunca pot yapıyor. Anladın mı? Güzel durmuyor.
O pot yapmıyor mu?
Yapıyor çok şükür.
Ya tamam bekleyelim. Nasılsa birisi çıkacak yani.
Ya çıkmazsa?
Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Ya bir partinin en temel taşıdır. Yani bir kadın terasa çıkar, peşinden de adam çıkar. <laughs> Adam kadına şöyle bir bakar ve siz de mi bu partiden sıkıldınız der. Niye böyle bir şey olmadı hala ya?
Ya şu partiye baksana Samet. Kim niye sıkılsın bu partiden ya?
Değil mi?
Demin perde aralandı gibi oldu. Bir revü kızı mı gördüm? Revü... Bu muydu sürprizin? Sürpriz diyordun ya.
Ne?
Ya sürpriz dedin ya başta geldiğimizde bir sürprizim var sana. Bu muydu sürpriz?
Ha, yok değil. Yani önemi de yok ki artık zaten.
Bu arkadaşın da bir garip ha. Her yerden baktım hiç sosyal medya hesabı yok bu herif.
Sosyal medya kullanmaz ya. Kişisel verilerin gizliliğine önem veriyor.
Allah Allah ya. Evine 100 kişiden fazla insan toplamış bir de şimdi gelmiş kişisel veri güvenliği mi diyor. Yok, polisi arayacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Polis yok sakın.
Ne?
Ah, ah Samet. O kadar toysun ki. 2018 yılı. Tunç'un yaptığı en iyi partilerden biriydi. Ben gene buradaydım. Altan diye bir arkadaşımız vardı. Çok tatlı, çok dürüst, düzgün bir çocuktu Altan. Şimdi bu partide gecenin bir saatinden sonra bir oyun oynanıyor. Bir deste iskambil kağıdı gelir. Herkes bir kart çeker. Hangi kartı çektiysen ona göre bir şey yaparsın. Mesela atıyorum 2'yi çektin, şat yaparsın. 4'ü çektin, istediğin birine şat yaptırırsın. 6'yı çektin, herkese şat yaptırırsın. Bir de özel kağıtlar var. Mesela 7. 7 çektiğin zaman yaptım yapmadım oynatıyorsun. Biliyor musun onun ne olduğunu?
Hı hı.
Şöyle bir oyun. Mesela ben 7'yi seçtim. Diyorum ki ben sokaklarda yalın ayak koşmadım. İçeride yalın ayak koşmayan kim varsa onlar şat yapıyor. Anladın? Bizim de Yavuz diye bir arkadaşımız var. O da 7'yi çekti. Sonra bir soru sordu. 200 kişinin içinde bir tek Altan içti.
Ve polisi aradı değil mi? Çok haklı bir sebep. Ben de olsam ben de ararım yani. <laughs> Niye aranmasın ki bunun için bir arıyorum.
Öyle değil. Altan dürüst çocuk. Efendi çocuk. Oyunun kuralı neyse onu uyguladı. Ama 200 kişinin içinde bir tek kişi içinde bize güldük. Sonra baktım Altan bir kenara çekildi, bir pıstı, bir mutsuzlaştı. Sonra gecenin geri kalanında ben Altan'ı unuttum tabii. Altan bunun ağırlığını kaldıramamış. Çekmiş gitmiş. Bir de Altan bir arkadaşını davet etmiş o akşam partiye. Bir polis. Ya düşünmüş ki herhalde üstünü başını değiştirir gelir. Çocuk da buralarda devriyedeymiş. Tak diye atlamış gelmiş. Kapıyı çalmış. Bizim kızlardan biri koşup bir açmış. Karşısında polis paniklemiş. İçeride bir sürü ünlü var. Bir bok da yediğimiz yok yani. Ama korkmuş kız. Polis diye bağırdı. Baskın var diyor. Lan baskın olsa ne olacak? Biz de panikledik. Ne yapacağımızı şaşırdık. Dedik kitap kulübüne çevirelim burayı. Aldı içimizden biri kitabı. Oturduk 200 kişi onun etrafına kitap dinliyoruz. Kim aldı kitabı?
Kim?
Athena Gökhan. George Orwell 1984. Açmış 150. sayfada bla bla okuyor. Polis bir girdi içeri. Ortada Athena Gökhan elinde bir kitap, etrafında biz. Adam da anlam veremedi. Bozmayayım ortamı dedi. Geldi o da oturdu aramıza. Biz 285 sayfa George Orwell dinledik. Athena Gökhan'ın sesinden.
İyi, o zaman bu sefer kısa bir kitap seçeriz ha. Arıyorum ben şimdi polisi.
Ya öyle bir şey değil. Altan o akşam ortama polis çağırdığı için banlandı. Bu partilerden sonsuza kadar yasaklandı çocuk. Ben 2 ay önce gördüm Altan'ı. 2018'den beri görmemişim bak. Tanıyamadım. Saç kıran olmuş, cildinde döküntüler, zayıflamış. Gollum gibi bir şey olmuş.
Ya bunlar göğüsleyebileceğin şeyler gibi duruyor ha.
Hayır Samet. Ya anlamıyorsun. Bu parti bizim için çok özel. Yani Avatar'daki ağaç gibi bir şey bu. Biz bu partiden besleniyoruz. Buradan güç alıyoruz, enerji alıyoruz. Bu olmazsa biz de olmayız.
Yani.
Ya bunu benim elimden alma Samet. Ya bu var ya bu nasıl diyeyim sana? Benim doğum günüm, yılbaşım. Onun gibi bir şey bu yani. Benim içeri girmem lazım Samet ya.
Ya tamam, tamam ya. Başka bir şey düşünürüz. Ne sordu ki Yavuz?
Ne?
Ya dedin ya kart seçti Yavuz bir soru sordu Altan iste. Ne sordu?
Hayatı boyunca hiç sevişmeyenler şat yapsın dedi.
Hiç.
Hiç. Ah benim Altan'ım be. 42 yaşındaydı. Çok gençti be Samet. Daha çok gelir giderdi buraya. Samet cebinde kuru yemiş muru yemiş çerez bir şey var mı ya?
Cebimde niye kuru yemiş olsun ya?
Ne bileyim sen mekanlardan falan araklıyorsun ya böyle.
Araklamıyorum. Bir avuç alıyorum, yolda yürürken yiyorum. Güzel oluyor.
Ya bu girişteki masada şey vardı böyle kupların içinde büyük jumbo karidesler, yeşil soslu yanında salatalıklar gördün mü? Nasıl bir şey acaba tadı onun ya?
Bir şey gördüm ben nasıl ya, böyle küçük küçük pankekler yapmışlar. Böyle çikolata dolgulu, böyle üstüne de böğürtlenli bir sos akıyor. Böyle dondurma gibi ama.
Tamam ya tamam anlatma çok acıktım.
Üf, ben de. <laughs> İşte ben bu yüzden uluslararası bir şirkette çalışıyorum Tufan.
Aç kalmak için mi? Finansal köle falan nutuk mu çekeceğim bana gece gece?
<laughs> Hayır. Olayları hızlı kavrayıp pratik çözümler sunduğum için.
Nedir o pratik çözümün acaba senin?
Yemek söyleyeceğiz. Ne yiyorsun?
Samet. Sana bir şey söyleyeyim mi? Pratik zeka falan değil, deha bu. O genius'sın sen ya. Yarın öbür gün var ya bir tane şirketim olsun, CEO'su direkt sensin.
Yani beni tanı Tufan. Ben buyum.
O zaman nota da şey yazacağız. Terastaki iki beyefendiye. Ha? Öyle mi düşündün sen de?
Evet, öyle düşündüm. Evet. Sen de iyi düşündün ama aynı.
Fena değilim.
Daha iyisin. Ne yiyorsun?
Dürüm söyle, hızlı gelir.
<laughs> Dürüm söyleyemeyiz Tufan.
Zaten ne yiyeceğimizin de bir önemi yok ki yani. Siparişteki not önemli.
Ya olur mu öyle şey ya? Böyle bir partiye dürüm söylenmez ya. Biraz istersen olayları gözüne canlandır yani. Yani kurye gelecek, kapı açılacak. Kapı açılan kişi diyecek ki Samet Cengizler adına dürüm siparişi vardı diyecek. Kapıyı açan kişi de içeriye adımı seslenecek. Ben içeride olmadığım için de <laughs> kimse cevap vermeyecek. Kurye de diyecek ki ya bir dakika sipariş notunda terastaki kişilere teslim edilecek yazıyor diyecek. Terasın kapısı açılacak ve bizim elimize dürümler tutuşturulacak. Biz de partinin içerisinde elinde dürümlerle duran iki denyo olacağız. İstersen şöyle diyelim. Ya biz iki salağız da terasta kendimizi kilitli bıraktık. O yüzden dürüm söyleyerek hayatımızı kurtarmaya çalıştık. Yani sence ikisi de mantıklı geliyor mu bir şekilde gözünde? Ha?
Doğru. Çok doğru söylüyorsun Samet. Doğru.
İşte ben bu yüzden uluslararası bir şirkette çalışıyorum.
Hı hı. Tamam, ne söyleyelim?
Böyle bir partiye ne gider biliyor musun? Pizza.
Normalde pizza yememeye yemin etmiştim bir de ama tamam. Bizi buradan çıkaracaksa pizza olur.
Neli yiyorsun?
Neli olursa olsun Samet. İstersen kivili söyle. Yeter ki çıkalım şuradan.
Oldu. Adres tamam. Adres tarifini ne yazayım?
Tunç'un partisi de herkes bilir.
Tunç'un Partisi ve en güzel kısım sipariş notu.
Heh.
Terastaki iki beyefendi biz.
Heh.
Beyefendiye teslim edilecektir.
Cenk'tir.
Bak ünlem, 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 ünlem. 5 ünlem. Ne kadar bir tane daha koyayım iyice belli olsun her şey.
Bir tane daha koy.
Tamamdır, gönderdim. <laughs> Maksimum 40 dakika sonra buradan çık.
Ay.
Ne oldu?
Söyledin mi?
Söyledim.
Peynir dolgulu kenarlısı.
Hemen iptal.
Hayır hayır tamam öyle yerim.
İçecek de söylemedim çünkü.
Önemli değil. Tamam yok içmeyeceğim bir şey.
Ha?
Tamam öyle.
Tamam. Çok. O zaman oraya teslim süresi 40 dakikadır diye yazmayacaksın.
Samet bir gelsene gel.
Ha?
Gel gel.
Ne oldu?
Şu içerideki Buket değil mi?
Ha o. Yanındaki kim?
Metin Akdülger.
Gerçekten o. Ben de konuşmak isterdim Metin Akdülger'le.
Ne konuşmak isterdin Metin Akdülger'le şimdi?
Ne bileyim ya, bir ünsüz bir ünlüyle ne konuşursa onu konuşuyor.
Ya nerede kaldı bu pizzalar ya?
Şey diyor, uygulamada yola çıktı diyor.
O zaten pideyi fırına verdiği andan itibaren yola çıktı yazıyorlar.
Ya sürprizin neydi?
Ha?
Ya dedin ya partinin başında bir sürprizim var sana, iyilik falan, çok teşekkür edeceksin falan. Neydi ki?
Bir şey değil ya. Didem Soydan da geliyormuş da partiye onu diyecektim.
Ben bu camı çerçeveyi mi ansım acısı.
Samet ne olur.
Bırak lan!
Samet sakin.
Hey! Açın lan kapıyı!
Samet sakin ol. Kardeşim Samet.
Bırak lan! Bak sikerim lan ha.
Samet sakin ol ne olur. Samet ne olur. Tamam.
Sikerim lan bırak.
Hayır hayır hayır.
Aç lan kapıyı!
Sakin ol.
Aç şunu!
Sakin ol. Sakin ol ne olur.
Tufan gel, gel. Bas, bas şuraya, bas.
Samet sakin ol. Sakin ol. Birazdan gelecek siparişler, biz buradan çıkacağız. Tamam sakin ol ne olur.
<laughs> Seni aptal ya. Ya ben hayatım boyunca Didem Soydan'la tanışmak için bekledim. Ya tam Didem Soydan'la tanışabilecek yerdeyim ve o yerde de değilim. Gel Tufan. Bas, bas. Hadi hop, hop.
Saçmalama. Saçmalama. Bak bana bak. Birazdan adam gelecek, buradan çıkacağız tamam mı? Ne olursun.
Ne zaman ha?
Birazdan.
<laughs> Ne zaman? Bir saat sonra mı? 2 saat sonra mı? Ne zaman ya? Ben sana söyleyeyim ne olacağını o zaman. <laughs> Ya içeride herkes Didem Soydan'la muhabbeti ilerletmiş olacak. Niye? Çünkü herkes Didem Soydan'la konuşmak ister. Ve partiye yeni gelmiş biri olarak şansım ne kadar? Sıfır. Niye? Çünkü içeride Metin Akdülger var. Metin Akdülger'in olduğu bir yerde erkekler için standartlar yeniden düzenli. Anlıyor musun? Burada geçen her bir saat içeride 7 saat standartın ileri gitmesi demek. O yüzden de bas.
Sametciğim. Sametciğim.
Gel, gel bas, bas.
Samet. İçeri girseydin de tanışamayabilirdin değil mi?
<laughs> Seni şapşal. Bunları düşünmüyorsun. Bas.
Samet biz 7. kattayız. Hadi diyelim dediğin oldu. Çıktım, yükseklik korkumu yendim. En üste gittim. Kaydı ayağım, düştüm 7. kattan. Ne yapacağım? Çok istiyorsan sen çık.
Ya ben kayıp düşersem? O zaman nasıl tanışırım Didem Soydan'la?
Ya ne tanışması ya? Pipetle beslenirsen Allah'ına şükret.
Pizzalar.
Geldi mi?
Pizzalar.
Ben bakamıyorum, sen bak, geldi mi?
Pizzalar geldi, pizzalar geldi.
Allah'ım sana bin şükür.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah'ım sana şükür ya.
Giriyoruz, giriyoruz içeri. Tufan. Nasıl görünüyorum? Şöyle düşün, Didem Soydan'sın, öyle oldun.
Tamam.
Değilsin ama öylesin.
Şöyleyim.
Ha, aynen. Nasılım?
Bir şey diyeyim, seni bu partide görsem kesinlikle seninle tanışmak isterim.
Bu.
Şimdi içeri giriyoruz. Köpekler gibi eğleniyoruz. Hazır mısın?
Hadi, hadi.
<laughs>
Ne durum? Geliyor. Ondan geri sayım başlar.
Kapıya bir kız gidiyor ve kız çok güzel kapıyı açtı. Pizzacı geldi.
Pizzalar, pizzalar sonra.
<laughs> Aynen öyle, kutuyu verdi. İçeri girdi. Pizzacı kaskıyla montunu çıkardı.
Ne yapayım? Kurye mi sikiyorlar lan? Ne oluyor? Çekil bakayım, ne oluyor?
Anlamadım ki. Aa, Metin Akdülger adama içki veriyor.
Ya niye adama içki veriyorsun ya? Adam motor kullanacak. Ha ya. Görüyorsun değil mi Metin Akdülger'in yaptığını? Daha beni görmeden bana engel olmaya başladı. Yani bir de görse.
Sen siparişe not yazmayı mı unuttun?
Oho. Ya nasıl unutabilirim ya? Beraber yazdık. O kadar da ünlem koyduk. Okumuyorlar ki sipariş notlarını. Ne yapıyor?
Aa!
Pizza mı? Pizza mı da ye Metin? Pizza mı da ye Metin ya?
Ya içeride öyle kupların içinde karidesler var yeşil yeşil. Niye onu yemiyor, bizim pizza yiyor ya?
Yok işte benle derdi var belli ki. Neyse bu plan tutmadı. Buna geçiyoruz. Bas. Bas şuraya.
Samet bir sakin ol. Sakin olalım, sağlıklı düşünelim. Ödemeyi almadılar.
Online ödedi. Online ödedi. Allah kahretsin. Artık yeter. Polisi arıyoruz. Yapacak iş mi yok?
Hayır, polisi arayamayız, onu yapamayız.
<laughs> Arayacağız tabii ki.
Söyledim onu.
Saçma sapan Ben yandım, herkes yansın.
Olayı anlattım. Olayı anlattım.
Ben yandım, herkes yansın.
Polisi arayamazsın.
Ben arayacağım ben.
Ben bu partiye geleceğim.
Ne ben itfaiye arıyorum ben.
Senin dalağını sikerim.
Bırak lan, bırak lan beni. Bırak lan beni. Ne olur ölmemiş olsun.
Tunç?
Aa, ay ben siz gittiniz sandım. Gerçekten asosyalsiniz. Yani şöyle bir partide de uyumayı başardınız ya, size hiçbir şey demiyorum yani. Şalım buradaymış. Bütün akşam onu aradım ben ya. Arkadaşın Tunç'la tanışamadım biliyor musun? Çocuğu hastaneye kaldırmışlar. Ama partide kiminle tanıştım tahmin edin.
Metin Akdülger.
Aa, siz beni mi takip ettiniz bütün akşam? Ne oldu? Hani birbirimizi tanımıyorduk he? Didem Soydan bana bileziğini hediye etti, inanabiliyor musun? İnanılmaz bir akşamdı ya. Sizin neyiniz var böyle? Ay bir çorba içelim de kendimize gelelim ha. İçeride bir salatalıklı karides vardı. İnanılmaz lezzetliydi ya. Gerçi Athena Koykan hepsini yemeseydi biraz daha yerdim ama. Bekleyin ya.
Var bunlar. Var bunlar.